Bayraklı Ram PDR bölümü olarak herkese merhaba. Bu video içeriğimizde okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlama esaslarından bahsedeceğiz. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı verilen hizmetlerin temelinde yer alır. Hizmetlerin etkililiğini artırır ve kanıta dayalı hizmet sunmayı sağlar bizlere. MEB'e bağlı tüm resmi ve özel okullarda öğrenci ihtiyaç analizlerinden, paydaş öneri ve görüşlerinden ve bir önceki eğitim öğretim yılına ait çalışma verilerinden yararlanılarak okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlanır. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programı hazırlarken ORGM, Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Sunum Sistemi temel alınmalıdır. Okul Rehberlik ve Psikolojik Danışma Programı'nın tüm öğrencileri kapsayıcı, esnek bir yapıda, öğrencilerin gelişim ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyen, eğitim kurumundaki tüm personelin katılımıyla gerçekleşen, okul ve çevresinin özelliklerine göre şekillenen bir yapıda hazırlanması gerekmektedir. Programda o yıl belirlenen genel hedef, yerel hedef ve özel hedeflere yönelik çalışmalara yer verilmek zorundadır. Tüm hedeflerin öğrenci, öğretmen ve veli gruplarından her biriyle çalışılması önerilir. Genel hedef bakanlık tarafından belirlenir. Bu yıl belirlenen genel hedefimiz sosyal becerilerdir. Bir adettir ve her ilimiz için aynıdır. Yerel hedef her ilin milli eğitimi tarafından belirlenir. Bu yıl İzmir İl Milli Eğitim tarafından belirlenen yerel hedefimiz aile içi iletişimdir. Bir adettir, ilden ile değişir. Özel hedef okullar tarafından belirlenir. Her okulun özel hedefi farklı olabilir. 2 adettir. Özel hedeflerin genel ve yerel hedeflerden farklı konularda seçilmesi zorunludur. Okul PDR programı için etkinlik seçerken düzey faaliyet gruplarını baz alıyoruz. Peki nedir bu düzey faaliyet grupları? Düzey 1 faaliyet grubu öğrenci için 2 adet, veli için 2 adet ve öğretmen için 1 adet olarak düzenlemek zorunludur. Düzey 2 faaliyet grubu bu zorunlu değil, okulun imkan ve ihtiyaçları doğrultusunda kullanılabilir. Düzey 3 faaliyet grubu zorunlu değil, gene okulun imkan ve ihtiyaçları doğrultusunda kullanılabilir. Birden fazla okulda görevlendirilmişsek her okul için düzey 1 faaliyet grubundan öğrenci için en az bir faaliyet, öğretmen için en az bir faaliyet, veli için en az bir faaliyet düzenlemek zorunludur. Okul rehberlik ve psikolojik danışma programında bireysel çalışmalara yer verilmiyor. Bireysel çalışmalar haftalık program hazırlarken randevu verme özelliğiyle programa yerleştirilir.
Psikolojik danışman olarak doğal üyesi olduğumuz ve plana konulması zorunlu toplantılar vardır. Bunlar yürütme komisyonu toplantıları, psikososyal destek hizmetleri toplantıları, BEP birimi toplantıları. Burada bir not düşmek istiyorum. Okulun kaynaştırma öğrencisi varsa BEP birimi mutlaka oluşturulmalıdır. Toplantı ihtiyaca bağlı şekilde yapılabilir. Psikolojik danışmanı olmayan okullarda aynı bilim ve sanat merkezleri ile halk eğitim merkezlerinde olduğu gibi okul rehberlik ve psikolojik danışma programı e-rehberlik sistemi üzerinden hazırlanmamaktadır. Program adresinde rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri sekmesinde yer alan Ek 1 MEB Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri sunum sisteminden yararlanılarak hazırlanır. Hazırlanan program Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne resmi yazıyla gönderilir. Psikolojik danışmanı olmayan okul ve kurumlarda özel hedef belirlenmez ve haftalık program oluşturulmaz. Video serimizin ilk kısmında okul rehberlik ve psikolojik danışma programı temel olarak hazırlanma esaslarından bahsettik. Diğer videomuzda rehberlik ve psikolojik danışma programının e-rehberlik üzerinden sisteme girilmesi hakkında kısa bilgilerle sizlerle olacağız.